Selam millet, ben Şefik ve bu da Sensible Soccer. Artık yarı finale geldik. Sadece büyük takımlar kaldı. Hatta ben bunu araştıracaktım. Sadece büyük takımların kaldığı bir büyük turnuva en son ne zaman oldu diye. Çünkü her zaman bir dandik takım geliyor galiba buraya. Neyse hemen başlayalım. Brezilya'yım. Karşımda Almanya. Buraya kadar getirdik takımları. Ee, hadi bakalım. Benim bu maçtaki favorim Almanya gibi sanki. Şimdi Neymar da yok ya. Almanya biraz daha ee, biraz daha rahat olur gibi geliyor. En azından Neymar tabii bir sürü adam var da bir Neymar değil yani kimse. Aman. Damiano ile gidiyoruz. Hadi bakalım. Neuer. Almanya'nın yeni sağ beki Neuer. Vallahi tabii büyük takımlar kalınca iş zorlaştı benim için yine. Ama bazı büyük takım maçlarında da sürpriz sonuçlar almadım değil. Örneğin Fransa Almanya'da çok değişik bir skor almıştım. Evet yine baskılı oynuyorum. E, Almanya'yı Fransa ile yendiysem Brezilya'da Brezilya ile de yenerim herhalde. Ki gördüğünüz gibi baskılı oynuyorum. Bu kaçıncı top artık Neuer'e değen. Gönder abi o topu. Şu olmadı. Aman. Hayır hayır ha. Şöyle. Aa, Damiano gitmiş oraya. Üst üste ataklarımdan sonra bir duruldum. Ah. Evet, topu tek başıma götüreyim dedim, olmadı. Aman. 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 Sezar yapma. Şöyle bir pas. Aman falso verecektim, dışarı attım direkt. Evet otuz dakikayı şöyle bakalım. beş şut üçte üç kaleyi bulmuşum. Onlar da ikide iki yapmış. Bir yakın mesafe giriş. Onların lehine. Bu arada Neymar bende var tabii ki. Aman. Aman ha. Vallahi yiyorduk. Bak şimdi. Kendi takıma. Eyvah. Aman aman. Ya kalecim ne kadar zor tutuyor topları ya. Vallahi yüreğime indir. Şöyle bir hücum destekleyelim ve ilginç bir şut denedim, olmadı. Ver. Ah. Aa, bitirmedi. Aman ha, bitirmedi. Ben orada sallamıştım pozisyonu. Evet, ilk yarı golsüz sona erdi. Gerçekten Dünya Kupası'nın son maçları yaklaştıkça oynanan futbola ve oluşan skora yakışır bir skor. Golsüz ilk yarı. Hadi bakalım. Şöyle bir orta saha golü atar mıyız? Vallahi gol oldu. Yani böyle mi atacaktık golü arkadaş? Neymar'a verdik. Neymar da tam köşeye attı. Neuer bir öne geldi zaten.
Evet, ancak böyle gol atabilecekmişim demek ki. Şimdi Almanlar düşünsün. Tabii Neymar'ın maçta oynamayacağını düşünürsek böyle bir gol olma şansı da yok. Sanki normalde var da. En son buna benzer golü, buna en benzeyen golü doksan dört Dünya Kupası'nda Hacı atmıştı. Kolombiya'ya galiba. Ya da tamamen atıyorum rakibine ama. Ah. Attığı kesin. Eyvah. Eyvah. Julio. Uzun bir top. Şu topu bir alabil... Şu topu bir... Vuracaksın. Aha, faul yaptık. Neyse, onların buradan gol atma şansı yok arkadaşlar. Çünkü ben şu an kontrol tuşuna patır kütür basıyorum. Hiçbir şey olmadan bitirdik. Yani barajı spamleyerek gol olmasını engelleyebilirsiniz. Bunu kaç kez söyledim. Aha Damiao. Belliydi böyle olacak. Öyle bir önüne aldı ki. Brezilya iki sıfır oldu. Artık buradan vermem ben maçı. Güzel bir savunma futbolu. Sensible'da savunma futbolu diye bir şey yok arkadaşlar. Aldığınız gibi gideceksiniz. Sonra böyle bir vuracaksınız. Ya savunma yaparak maç kazanamazsınız. Bir şut tak diye gol olur. Öyle bakarsınız sonra. Benim adam niye atlamadı diye. Şöyle bir dikelim. Ah ah, kaleciye de ayağını iki kere kaydım, vermedi topu bir türlü ya. Tamam tamam, bitiyor, az kaldı az kaldı. Hadi dayan. Ah. Tamam, bir tane gol atın hadi. Hadi bir tane atın. Hop. Evet, bu faulle beraber maç bitti arkadaşlar. Bir dikelim, belki üçü buluruz. Evet, korner oldu. Belki üçü kornerden bulacağız. Orta bir kafa, vay, Neuer çıkardı. Ve maç bitti. Brezilya Almanya'yı iki sıfır yendi ama bence Almanya Brezilya'yı yenecek ve finale çıkacak diyorum. O halde bir sonraki maçta görüşürüz. Aman. Evet. Ben Yeder'den golü yedim. Monaco Falcao kadrosuyla ilk maçta hemen mağlup duruma düştü. Faul yaptı.